Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz.
Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyelim. Vur şu davula, bir daha, bir daha, hem coşup hem söyleyelim.
Değerli il başkanım ve vekilimin güzel hüsnü niyetlerine teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle otuz bir Mart yerel seçimleri için AK Parti'mizin adayı olarak yeniden Rize'mizin, tüm ilimizdeki hemşerilerimizin karşısına çıkacağız. iki bin on dokuzda da herkes Rahmi Metin'i İl Genel Meclis Başkanlığı'ndan diğer süreçlerle tanıyor olsa da belediye başkanlığı bizim için ilk dönemdi iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında. Ama inanıyorum ki sizlerin teveccühüyle beraber bütün parti teşkilatlarındaki arkadaşlarının, arkadaşlarımızın yardımıyla ve meclisimizle beraber güzel Rize'miz için çalıştık. Mahallelerimizin, kırk altı mahallemizin hepsine dokunmaya çalıştık. Ve Rize merkezdeki yüz yirmi beş bin kişinin ortak alanlarına hizmet etmeye çalıştık. Yani gerek sosyal donatı alanlarıyla, gerek kentsel dönüşümüyle beraber hem noktasal anlamda mahallelerin işleri hem de genel anlamdaki işlerimizi yapmaya gayret ettik. Tabii burada bunları anlatacak değiliz. Ama Rize'nin her noktasına dokunma isteği ve şu anda önümüzde bir sürü daha yapacağımız iş var. İnşallah onları da yeni dönemde tamamlayıp Rize'mizi yaşanılabilir bir refah şehri haline getiririz. Ben, sizler de şahit oluyorsunuz ki dışarıdan Rize'mize son üç beş yıldır gelenler, işte on yıldır gelenler bize bu farkı nispeten söylemeye çalışıyorlar. Ama yapacağımız önümüzde çok işler daha var. Çünkü dünya durmuyor. Devamlı bir akış halindeyiz. Hem diğer şehirlerimiz hem diğer ülkelerimiz değiştikçe, geliştikçe biz de Türkiye'miz değiştikçe, geliştikçe biz de bundan Rize'mize nasip olanı en yükseğini almaya gayret ediyoruz.
Burada başta AK Parti teşkilatları, Cumhur İttifakımız ve bütün Rize'deki paydaşlarımızla beraber, merkezde yaşayan yüz yirmi beş bin nüfusumuzla beraber herkesin oyuna talibim ben Rahmi Hoca olarak ve bu sorumluluğu da omuzlarımızda taşıma dirayetiyle beraber önümüzdeki beş yılı inşallah daha güzel hale getirmiş olacağız. Ben tekraren Cumhurbaşkanımıza, dünya liderimize bizi bu göreve getirdiği için, aday yaptığı için ve teşkilatlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah bugün sizin göstermiş olduğunuz teveccühle, havaalanından buraya kadarki coşkunuzla beraber biz de sizi mahcup etmeyiz. Hem Rize'miz hem bizler bundan zaman içerisinde onur duyarız diye düşünüyorum ve hepinize tekraren teşekkür ediyorum. Bize her dua ediliyorsa bunun fazlasıyla siz hak ediyorsunuz. Çünkü ben iki bin on dokuzda nasıl çalıştığınızı, ev ev gezdiğinizi biliyorum. Hakkınız ödenmez. Hepinizden Allah razı olsun.